Beşiktaş'ın golcü oyuncusu El Bilal Toure, Cuma sebebiyle sosyal medya hesabından, Allah dualarımızı kabul etsin ve günahlarımızı bağışlasın. Amin. Allah tektir mesajını yayınladı. Malili futbolcunun bu paylaşımına kısa süre içinde binlerce beğeni geldi. dört gol eksi üç asist. Yirmi dört yaşındaki futbolcu daha sonra da bir idman görüntüsünü yayınladı. Atalanta'dan kiralanan El Bilal Toure şu ana kadar on bir lig sınavında dört gol ve üç asist üretti. İtalyan ekibiyle yapılan kiralık sözleşmesinde aynı zamanda bir satın alma opsiyonu da bulunuyor. Opsiyon konusu Malili yetenek eğer toplamda on beş gole ulaşırsa, on beş milyon euroluk opsiyon zorunlu hale gelecek. Yani on bir kez daha ağları sarsarsa, kariyerine Beşiktaş'ta devam edecek. Ancak siyah beyazlılar isterse opsiyonun zorunlu hale gelmesini beklemeyebilir. Para yatırıldığı anda her şey resmiyet kazanır.